Cumhurbaşkanı Erdoğan Adıyaman'da depremden 3 hafta sonra yanınıza depremin ilk birkaç günü yeteri kadar gelemedik, hakkınızı helal edin diyerek helallik istedi. Şimdi o günlerde yeteri kadar yardım yok, destek yok, burada insanlar çaresiz diyen televizyon kanalları cezalar aldı. Bunu söyleyen gazeteciler yemediği hakaret, devlet düşmanlığı, millet düşmanlığı kalmadı vesaire. Şimdi helallik dilenme noktasında bu nasıl bir durum? Bir de düşünün, deprem olmuş. Siz yalın ayak, üstünüzde gece yattığınız işte pijamanızla sokağa çıkmışsınız, kar yağıyor, hava buz gibi. -10 derecelerde bir sıcaklık var. Çoluğunuz, çocuğunuz, anneniz, babanız, komşunuz enkaz altında, yardım çığlığında, her yer çökmüş. Hiçbir yere ulaşma imkanınız yok. Arabaya binip bir yere gidemiyorsunuz. Arabanız belki enkaz altında. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Orada çaresiz bir şekilde aç, susuz kalıyorsunuz. Enkazın altından da yakınlarınızın çığlıkları geliyor. Nasıl bir travma? Bir düşünün. Ondan sonra bu travmayı yaşadıktan sonra 3 hafta sonra size çıkıp depremin ilk birkaç günü yeterince yanınızda değildik, hakkınızı helal edin deniyor. Bu kadar. Söylenecek söz yok yani. Gerçekten kelimeler yetersiz denilen nokta bu olsa gerek yani.